Tarihler 2 Şubat 2025 pazarı gösterirken Rotasızlar Yürüyüş Grubu olarak bugün Sevişler Büyükışıklar Yolu rotasını kullandık. Tabi yürürken Sevişler Köyü'nden, Sevişler Mahallesi'nden çıkar çıkmaz karşılaştığımız manzara ne yazık ki bu Darkale'deki, Azot'taki manzarayı aratmayan durumlar arkadaşlar. Ne diyorduk? En güzel temizlik kirletmemektir. Ama maalesef burada da Allah ne verdiyse ormanın içine atılmış çekyatlar, battaniyeler, traktör tekerlekleri. İnşallah bu işe bir çözüm yolu bulunur. Kimsenin günahını da almak istemiyoruz ama herhalde Soma'dan gelip de atmamışlardır bunları da. Şu manzara içimizi gerçekten acıtıyor. Aşağıda koltuk takımları, çekyatlar, plastik eşyalar. Gördüğünüz gibi durum içler acısı arkadaşlar. Aralama yapmış. Onu da buraya atmışlar.